Evet. Siz diyor Peygamberimiz, Yahudilerle Müslümanlar, müminler Yahudilerle savaşacaksınız. Tukatilüne, siz ey Müslümanlar, evet, savaşacaksınız. Fetusallatune aleyhim, size musallat kılınacaklar. Tukatilüne, siz ey Müslümanlar, evet, savaşacaksınız. Hatta tahtebi, gizlenecekler. Ee, ya Abdallah haza Yahudi verai faktulhu. Buhari'deki ifade tukatilukumul Yahud. Siz Yahudiler sizinle çarpışacak şeklinde. Oradaki hazır olan sahabileri söylüyor Peygamberimiz. Yahudiler sizinle savaşacak bir ifade böyle. Yahut da siz Yahudilerle savaşacaksınız. Evet, kendisinden sonra, kendi devrinden uzun süre, bidehrin tavil, uzun süre sonra, yani kıyamete yakın. Kendisi devrinde değil, kendi yaşadığı devirden uzun süre sonra Müslümanlar Yahudilerle savaşacaklar. Evet, diyor ki Gümüşhaneli Hazretleri, bu olay diyor, İnnemâ yekûnu izâ nezele İsa aleyhisselam. İsa aleyhisselamın indiği zamanda. Ee, çünkü o zaman Müslümanlar hep beraber olacaklar. Yahudiler de Deccal'la beraber olacaklar. İsa aleyhisselam Deccal indikten sonra inecek. Deccal'la Mehdi aleyhisselam savaşırken İsa aleyhisselam inecek. Müminler Mehdi aleyhisselamın yanında olacaklar. Yahudiler de Deccal'ın yanında olacaklar. Fetusallatûne aleyhim. Evet, e, Yahudiler size saldıracak, e, kazanacaksınız. Evet, siz zafer, zafer elde edeceksiniz. Onlar şey edecekler, kaçacaklar. Yahudileri yeneceksiniz. Başka hadislerde bu Amik Ovası'nda olacak. Hatay'ın arkasında bir Amik Ovası var. Verimli ova biliyorsunuz. Ee, orada bu savaş olacak. Hatta tahtebi Yahudiler yenildikten sonra askerler kaçacak, Yahudi askerleri. Hatta tabi Yahudi askerleri saklanacaklar. Ahadum, onlardan birisi yahtebi, affedersiniz. Yahtebi ahaduhum, onlardan birisi saklanacak. Yahudi askerlerden birisi saklanacak. Vera'al haceri. Evet. Taşın arkasına kaçarken beni yakalayıp öldürmesin diye taşın arkasına saklanacak. Feyekulul haceru.
Taş dile gelecek, taş dile gelecek. Evet. Ya Abdallah, haza Yahudi varai faktulhü. Ey Allah'ın kulu, asker, Müslüman asker. İşte Yahudi arkamda saklanmış duruyor. Gel onu öldür <laughs> diyecekler. Evet, bu kıyamete yakın olacak e, alametlerden birisidir. Evet, demek ki kıyamete yakın taş konuşulacağına göre bir başka hadis, bir başka hadis şeydir, ağaç, farkat ağacı, farkat ağacı e, konuşmayacak. Yahudiler bunu biliyor. O ağaçtan dikiyorlar şimdi çöllerine, e, arazilerine. O, o hariç bütün ağaçlar arkamda Yahudi var, gel öldür diyecek. Burada taşla ilgili hadis söyledik. O hadis de var. Onu da okuyacağız şimdi sırası gelince. Ee, böyle bir olay olacak. Böyle olacak. Olay olacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama böyle olacak. Efendimiz haber vermiş. Hazır olun diyor. Haber veriyor. <laughs> Hazır olun diyor. Evet. E, Mehdi aleyhisselam e, Peygamberimiz soyundan, e, o konuda da bilgi vermek isterim. Hadislere göre konuşuyoruz. E, değerli bilimsel kaynaklara göre. Şimdi bunu mahsus söylüyorum. Çok Mehdi var şimdi. Bana da telefon ediyorlar. Ben Mehdi'yim filan diye. Başka Mehdi'lik iddiasında bulunanlar da var, biliyorsunuz siz onları. Mehdi aleyhisselam, o Mehdi olan biliyor görevli olduğunu. Onun için ben Mehdi'yim diye çıkmayacak. Neden? Üç kişiyle beş kişiyle bu ahlaksızlık önlenir mi? İşin zorluğundan dolayı kendini Mehdi söylemeyecek. Kabe-i Muazzam'ı tavaf ederken İslam uleması, işte burada kayıtları var. Şöyle sarışın, çok sarışın değil de hani beyaza yakın, şöyle saçı kumru filan diye e, yakışıklı güzel bir adam, kırk yaşlarında Kabe-i Muazzam tavaf ederken orada o anda tavaf eden İslam alimleri bakacaklar, bu tariflere uyuyor. Sen diyecekler Mehdi'sin. Susacak o. Ben oyum demeyecek. Başka bir alim de gelecek. Sen Mehdi'sin. Evet diyecek. İslam ulemasının sen Mehdi'sin dediği yer, böyle birkaç tanesinin elinden tutup onu tutunca evet ben Allah benim bu görevi verdi diyecek. Diyor ki Peygamberimiz bir gecede onu Allah şey eder, olgunlaştırır. Çok büyük işi var. Ortalık son derece bozulmuş. O bozukluğa karşı hakkı savunacak.
Kaç kişiyle olacak bu iş? Evet, onun için Allah onudur çok olgunlaştırır, kemale erdirir bir gecede. Ona diyor, kar üstünde olsa bile sürünerek gelin katılın eğer yetişirseniz. Evet, kar üstünde sürüne sürüne bir olsa katılın. Onun ordusuna katılın diyor. Öyle zor bir savaş olacak ama tabii Allah sevdiği kula yürü kulum dedi mi önünde kim durabilir? İşte onun Müslümanlar onunla beraber Kudüs'te, evet Kudüs civarında e, Deccal da çıkacak o zaman. Deccal da çok müthiş bir tehlike. Evet, böyle hadisler var. E, işte bu Deccal çıktığı zaman Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı o zaman onlar mücadele ederken İsa Aleyhisselam yeryüzüne iniyor. İsa Aleyhisselam e, Şam'da oraya iniliyor. Ümeyye Camisi'nin beyaz minaresine. Oradan tayyi mekanla Kudüs'e geliyor. Bu Deccal'la Mehdi'nin Aleyhisselam savaştığı yere. Mehdi Aleyhisselam'ın zamanın halifesi olduğunu İsa Aleyhisselam da biliyor. Onu görünce namaza davranmışlar. Buyur diyor, sen Allah'ın peygamberisin Mehdi Aleyhisselam. E, o da diyor ki hayır diyor, sen diyor Allah'ın e, halifesisin. Hulasa böyle olaylar olacak. Deccal'ı Mehdi Aleyhisselam öldüremeyecek. İsa Aleyhisselam öldürecek. İsa Aleyhisselam baktığı adamın kafiri, baktığı kafiri öldürecek. Yeryüzünde, yeryüzünde hiç kafir kalmayacak. kırk sene hayat sürecek. Bu olay da şimdi Deccal'la İsa Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam ölünce İsa Aleyhisselam savaşmaya başlayacak. Diyor ki e, tuzun suda eridiği gibi, evet, tuzun suda eridiği gibi Deccal İsa Aleyhisselam karşısında eriyecek, yok olacak diyor. Böylece Deccal'dan şey kurtaracak İsa Aleyhisselam o zamanki müminleri. Evet, bu olay da hani bu olaydan önce işte bu olay bahsettiğim Deccal, Mehdi, İsa Aleyhisselam gelişi, onunla çarpışma, Deccal, Deccal'ın tuzda, tuz, suda eridiği gibi erimesi e, kıyamete yakın. Ne kadar yakın bilmiyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ahir zaman peygamberidir. Kıyamet önünde geldim ben diyor. Kıyametin sanki yarın kıyametmiş gibi. Öyle ifadeler yakın, kaç sene şimdi bin dört yüz sene geçti. <laughs> Değil mi? Yakın tabiri ne? Orasını bilmiyoruz. Orasını Allah biliyor. Evet, böyle bir olay olacak diyor. Evet, böyle bir olacak diyor. Ee, işte Yahudiler onunla beraber olacaklar. Onunla beraber olacaklar. Deccal'la beraber olacaklar. Evet.
Deccal İsa Aleyhisselam görünce evet aynen yazıyor. Zâbe kemâ yezûbül milh. Suyun, tuzun suda eridiği gibi Deccal eriyip yok olacak. İsa Aleyhisselam Allah o hasleti verecek. Şimdi bizim dinimizde ki buna şeriat deniyor. Şeriat din demek. Hani yanlış anlaşılıyor diye <laughs> onun için hep din diyorum. Şeriatta, şeriatta bir gavur size tecavüz etmedikçe öldüremezsiniz. Şimdi aramızda gavurlar var. Biz onlardan İslam şeriatına göre haraç cizye vergisi alınır. Şeysine dokunamazsınız, ırzına dokunamazsınız, malına dokunamazsınız. Onu ülül emir devlet, İslam devleti korur. Neden? Karşılığında haraç cizye alıyor. Ama İsa Aleyhisselam bu hakkı tanımayacak. Ya Müslüman ol diyecek. Müslümanı kabul etmezse bakışıyla yok edecek. Dünyada hiç bir gavur kalmayacak. Öyle bir kırk sene, kırk sene evlenecek, çoluk çocuğu sahibi olacak. Ondan sonra İsa Aleyhisselam da ölecek. Ondan sonra yüz elli yedi sene var. Gittikçe bozulacak. Gitti. Yeryüzünde Allah diyen kalmayınca da kıyamet kopacak. Bunlar ne zaman olur bilmiyoruz. Ama hadislerde böyle e, çok değerli İslam alimlerinin eserleri var. Ahir zaman Mehdi'sinin alametleri diye çok değerli, sözüne güvenilir, e, doğru. E, öyle büyük alimlerin eserlerinde bu verdiğim bilgilere rastlayabilirsiniz. Evet. Evet. <clears throat> E, kıyamete yakın işte ağaçlar da taşlar da yani insanın dışındaki yaratıklar da konuşacak. Bu o, o anlaşılıyor diyor. Dile gelecek, konuşacak, ee, söyleyecekler. Onlar da şimdi bir insanlar konuşuyor. Başkasının dilini anlamıyoruz. O zaman e, duvar konuşacak mesela. Taş, ağaç diyor burada. Duvar da konuşacak diyor. Hayvanlar da konuşacak diyor. Hepsi haber verecekler. İllel farkat. Farkat denilen ağaç hariç. E, çünkü bu Yahudi ağacıymış. Ondan dikiyorlar şimdi. Biliyorlar bu olayı. O sadece arkadakini haber vermeyecek. İbn-i Mace, Kütüb-i Sitte'den İbn-i Mace'nin hadisinde de böyle uzun bir hadis var. Ee, Ebu Davud aslında. Şimdi okuduğum hadis böyle hikayeleri bırak hocam diyenler de olabilir. Buhari, Müslim, Tirmizi, Abdullah Ömer'den nakledilmiş bir hadistir. Sahih hadistir yani. Biz ehl-i sünnet olarak bu olaylara inanırız. Ne zaman olacak? Allahu alem. Orayı bilemeyiz. Ama haber veriyor. Hazır olacağız yani biz. Bu bilgileri şey edeceğiz. Böyle başımıza gelirse O Deccal'ın yaptığı o harikulade şeylere kanmayacağız. Ha diyeceğiz. Bu peygamberin haber verdiği şey hayatımız pahasına da olsa ona tabi olmayacağız. Onun için haber veriyor güzel peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet efendim. Kıyametin büyük alametlerinden Deccal'ın çıkması, İsa aleyhisselam yeryüzüne inmesi. Kur'an-ı Kerim'e göre İsa aleyhisselam ölmedi. Ve mâ kataluhu yakînen. Yahudiler onu kesinlikle öldürmedi, ifade bu. Tefsire bakabilirsiniz. Ve mâ kataluhu yakînen. Yakin kesin demek. Kesin olarak onu öldürmediler. Bel rafa'ahullah. Allah onu semaya çekti. Miraç hadisinde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla konuştu. Kendisini tarif ediyor. Miraç hadisinde var. Ee, ama birçok e, profesör kaç bin sene oldu, nasıl yaşayacak falan diye. Allah her şeye kadirdir. Evet, mucize, biz mucizeye inanırız. Onun için peygamber haber verdiği için meşhur hadistir. <clears throat> İnkar etmeyiz. İnkar eden sapık olur. Evet.